Sedir'de Antalya Büyükşehir Belediyesi Spor Kompleksi burası. Tabii atamızın söylediği gibi hiç şüphesiz ki dünyanın en güzel yeri, güzel Antalya'mızda geleceğimizin teminatı sevgili gençlerimizin, sporcularımızın arzu ettiği talepler doğrultusunda çalışmalar da yapıyoruz. Burası göreve gelmeden önce, önceki dönemde 13 milyon liraya mal olmuş. 10 milyon ödemişler, 3 milyon borcuyla devraldığımız ve 2018'de inşaata paydos denen bir alandır. Göreve gelir gelmez o kalan 3 milyon borcu ödedik. Dedik ki burası tamamlanması gerekiyor. Şu anda ihalesini yaptık. 108 milyon lira daha ekstra para yatıracağız. Atamız geleceğimizin teminatı gençlere, ey yükselen yeni nesil, istikbal sizsiniz. Cumhuriyeti biz kurduk, onu sizler yaşatacaksınız, yücelteceksiniz dediği söze de anlam kattığı için biz bu Cumhuriyetimizin 100. yılında spor kompleksini açmış olacağız. Burada amatör sporlara, basket, voleybol, güreşçilerimize, ayrıca çocuklarımız kreşle ilgili, sosyal tesisimizle ilgili spor kompleksini tamamlamanın mutluluğunu yaşayacağız. Burada ayrıca dünyada işte filenin sultanları hep gururumuz oldu. Burada hep filenin sultanları yetişecek. Hem Avrupa'dan gelen sporcularla burada uluslararası müsabakalar da yapılacak. Ve yüklenici firmaya teşekkür ediyorum gününden önce tamamladığı için. Ama biz de günü gününe hesabını ödedik. İşbirliği içerisinde şu anda tamamlanacak. Antalya kazanacak, çocuklarımız kazanacak.